Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kıymetli arkadaşlarım, Min Edeb'il İslam, İslam ahlakının işlendiği Abdülfettah Ebu Gudde Hazretleri'nin hazırladığı kitaptan 21. maddedeyiz. Bu maddede misafiri karşılama veya bir yere misafir gittiğimizde şekli şemalimiz nasıl olacak? Bunun edebinden bahsediyor. İzâ haraçte çıktığında İstikbali validin babanı karşılamak için ev garibin muazzamin veya yakın bir akrabanı veya saygın bir yakınını ev sadikin mumathilin veya sana eş, sana e, denk bir dostunu karşılamak istediğinde ev rafikin dunek veya konum itibariyle senden aşağıda olan bir arkadaşını karşılamak istediğinde ev kadimte min seferin aleyhim veya onların yanına yolculuğa gittiğinde, onların yanına gitmek için yola çıktığında felâhil dikkat et nezafete etrafike el, ayak, göz, kulak vesair organlarının temizliğine ve husne heyetike onların dış görünüşünün güzelliğine ve intizame mazharike dış görünüşünün düzenli olmasına ellâik bike sana layık olacak şekilde inkâne huve dûnek eğer gittiğin konum itibariyle senden aşağısa sana layık olacak bir şekilde dikkat et. Ev ve layık bihi veya ona layık olacak şekilde. İnkâne huve fevkak eğer gittiğin kişi veya karşıladığın senden konum olarak üstteyse ona layık olacak şekilde. Senden alttaysa sana layık olacak bir şekilde eline, ayağına, gözüne, kulağına, elbisene, e, ayakkabından takkene kadar diyor. Her yerinin temizliğine, intizamına, nizamına dikkat et. Fe innel ayne çünkü göz tuserru memnun olur, mutlu olur. Bittal'atil cemiletil mutenasikati. Uyumlu, güzel yüz ve çehreye dış görünüşle ne olur? Göz mutlu olur. Kıyafetinle karşılanır, ilminle uğurlanırsın sözü var ya. Tam ona göre davran diyor. Ve suratil münsecimeti uyumlu, ahenkli görünüşle ve nezafetil mütekamileti tam ve mükemmel temizlikle, uyumlu, ahenkli dış görünüşle, yani uyumlu bir kombineyle, uyumlu, güzel yüz ve çehreyle göz mutlu olur. Ve hazari sakın en tetevana pejmürde dağınık olmaktan fi bazı mezahirike dış görünüşünün bazı yönlerinin dağınık olmasından sakın.
Fe inne zâlike, çünkü bu durum, yani bazı vücudunun dış görünüşündeki bazı uyumsuzluklar, pislikler, kirler, bu gibi durumlar yenkusu azaltır, noksanlaştırır min lezâzeti ferhatil likai, buluşmanın ferahlığından elde edilen lezzeti, buluşmanın güzelliğini, ferahlığını, lezzetini azaltır. Ve yukallisu taklis eder yine, azaltır, kısar. Min istifail ayni, gözün istifa etmesini hakkaha mimmen tuhibbu ve tuizzu. Yani sevdiği ve değer verdiği şeylerin, kimselerin hakkından istifade etme hususunda ne yapar? Bu ortamı, bu durumu azaltır. Yani sevdiği, muhabbet ettiği, değer verdiği birisiyle buluşmaya giden kimse, eğer ki buluştuğu kişide dış görünüşündeki uyumsuzluk, elbisenin kombine olmaması veya ondan gelebilecek e, bir pis koku veya temizlik hassasiyetinin olmaması gibi durumlar ne yapmış olur? Buluşmanın lezzetini azaltır. Karşı kişiden beklemiş olduğu, alacağı faydayı da ne yapmış olur? Eksiltmiş olur. Ve ilâ hâzel mana, bu manaya, bu anlattığımız manaya yurşidu rehberlik eder. El hedyün nebeviyyül kerimu, kıymetli değerli nebevi hidayet rehber bu konuda rehberlik eder, yol gösterir. Ve kavlur rasulil ümmiyil azimi salavatullahi aleyhi ve selamu, Ümmi peygamber, büyük ümmi peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimizin sözü de buna rehberlik eder. Ne buyurmuş Efendimiz? İnnekum sizler kadimune geliyorsunuz ala ihvanikum kardeşlerinizin yanına. Sizler kardeşlerinizin yanına geliyorsunuz. Fe ahsinu libasekum elbiselerinizi güzel yapın. Elbiseleriniz güzel olsun ve aslihu rihalekum ineklerinizi düzeltin, ıslah edin. Ve zahira devabbikum gerek hayvanlarınızın, binek hayvanlarınızın dış görünüşü ve merakibekum gerekse de onların üzerine koyup da bindiğiniz eşyalarınız olsun. Hayvanlarınızda onların eğerlerini, eşyalarında ne yapın? Görünüşlerini düzeltin. Öyle ki hatta tekunu olasınız keennekum sanki siz şametun bir ben gibi finnas insanlar içerisinde bir ben gibi olasınız. Yani bir güzelin yüzündeki ben nasıl ki onun güzelliğine güzellik katıyor ve direkt dikkat çekiyorsa bir topluluk içerisinde de sizin temizliğiniz, düzeniniz, tertibiniz hemen yüzdeki ben gibi dikkat çeksin diyor Efendimiz. Güzelin yüzündeki ben gibi olun diyor.
Evet, ravahu Ebu, bitmedi daha. Fe innallaha, çünkü Allahu Teala la yuhibbu, sevmez, el fuhşe, söz ve davranıştaki çirkin edepsizliği ve tefahhuşe, söz ve davranışta çirkin edepsiz davranmayı, bunu adet edinmeyi de sevmez. Bunu bile bile yapmayı da ne yapmaz? Allah sevmez. Edepsiz söz ve davranışta bulunanı, hareketleri yapanı, söz söyleyeni sevmez. Evet. Ravahu Ebu Davud, Ebu Davud vel İmamu Ahmet, İmam Ahmet vel Hakimu kema tekaddeme, daha önce geçtiği gibi Ebu Davud, İmam Ahmet Müsned'inde, Hakim e, de ne yapmış? Hadis kitaplarında bu hadisi aktarmışlar. Ve izâ kâne bi imkânike, eğer ki senin için mümkün olursa istihabu şey'in minel hediyeti, yanına bir hediye alman mümkün olursa lil kadimi aleyhim, sana gelenler için, evil kadimine, gittikler yanına gittiklerin için, evil kadimine aleyke, veya sana gelenler için, seni ziyarete gelenler veya senin onların yanına ziyarete gittiğin kimseler için mümkün olursa bir hediye al. Bir mukabil hediyetihim, onların hediyelerinin karşılığında sen de ne yap? Onlara bir hediye al. Ziyarete giderken de hediye al. Sana ziyarete geldikleri zaman da onlara hediye ver. Fef'al, eğer ki bu mümkünse senin için bunu böyle yap. Fe innel ayne, çünkü göz tetedalla'u, umut eder, beklenti içerisinde olur. İlat turfeti, sürpriz, jest ve yenilik beklentisi. Fi behçetil likai, kavuşmanın mutluluğu esnasında böyle bir sürpriz, böyle bir jest beklentisi içerisinde olur. İnsanların gözleri bunu ararlar. Yani bir yere gittiğin zaman ziyarete seni elinden bir şey bekler insanlar. Ve tetevakkav, yine umarlar. İmta'an nefsi, onların nefsini hoş etmeni ve gamrati şuuri e, bis sururi bis sururi, yani mutlulukla duygusal sel ve coşmayı beklerler. Bis sururi zahiri vel batini, iç ve dış mutluluk duygusuyla coşmak, duygu seline kapılmak ve kendilerinin memnun edilmesini beklerler. Vel hediyetü, hediye de tef'alu zalike, bu beklentiyi yerine getirir.
Yani senin gelmeni bekliyorlar, umut ediyorlar, arzuluyorlar. Sen de elinde bir hediyeyle vardığın zaman onların içini dışını mutluluk seninle ne yapmış olursun? Coşturmuş, taşırmış olursun. Ve ileyhi bu anlattığımız hususa yurşidu rehberlik eder, işaret eder, irşat eder. Kavluhu sallallahu aleyhi ve sellem Peygamber aleyhisselamın şu sözü: tehadev tehabbu, karşılıklı hediyeleşin, karşılıklı muhabbetiniz artsın. Hediyeleşin ki birbirinizi sevesiniz. Ravahul Buhari fil Edebil Müfred. Edeb-ül Müfred'de Buhari bunu rivayet etmiş ve urife bilindiği min hali selefi, selefi salihinin halinden ennehum onlar kanu idiler yastahibune ma'ahum beraberinde götürüyorlardı. Hediyeten bir hediye götürürlerdi. İlâ men yakdamune aleyhi ziyarete gittikleri kimseye bir hediye götürürlerdi selefi salihin. Velev uden min erakin misvak ağacı, erak ağacından bir çubuk da olsa ziyarete gittikleri kimselere hediye götürürlerdi. Ud, çubuk, değnek gibi manalara geliyor arkadaşlar. Erak'ta erak ağacı var. Misvakın yapılmış olduğu erak ağacı. Şöyle göstereyim. Bu erak ağacı. Misvak bunun dallarından yapılıyor arkadaşlar. Selef-i Salihin ziyarete gittikleri kimselerin yanlarına bir misvak ağacı çubuğu da olmuş olsa hediye götürürlerdi. Sen de böyle yap ki gittiğin yerde muhabbet olsun, sevginiz artsın diyor. Evet. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Ma'asselame ilel liqa.